Eğer Feraye'nin bebeğinin katili bensem, bundan eminsen çek oğlum tetiği. Hadi.
Beni dinle Halit, dinle. Ateş ölmeyecek, anladın mı? Ortalığı birbirine kat. Ortalığı velveleye ver. Ne gerekiyorsa yap.
Açığa çıkarım.
Önemli değil. Ne gerekiyorsa yap.
Yaman? Yaman!
Yaman! İyi misin oğlum? Ha? İyi misin oğlum?
Yaman. Sevgilim Yaman.
İyi misin? Feraye! İçeri gir! İçeri!
Ta- tamam, tamam kapıyı açıyorum, tamam.
İyi misin? Tamam, tamam, tamam. Sakin. Sakin. Yürüyebilecek misin? Ha? İyi misin? Hadi. Tamam gel. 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 Tamam, tamam, tamam. Gel, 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 gel. Tamam. Tamam, sakin. Sakin, sakin, sakin. Gel, gel, gel. Çıkabilecek misin merdivenleri? Gel, gel, gel. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Gel, gel, gel. Yavaş, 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 yavaş. Gel. Bakayım biraz, bakayım. Feraye camdan uzak dur.
Tamam, tamam sadece baktım, tamam.
Ben bir bakayım mı? Yaman, bakayım mı?
Yaman.
Tamam. Ee, Feraye, saracak bir havlu gibi bir şey var mı? Bulsana bana.
Var, var.
Tamam, tamam Yaman. Tamam, sakin. Sakin bir şey yok. Sakin ol.
Yaman.
Tamam. Ee, Feraye çıkaralım şunu, çıkaralım şunu.
Yaman iyi misin? Tamam, nefes al lütfen.
Çıkaralım şunu. Yardım et bana. Tamam, yavaş dikkat et. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Üç, iki, bir. Tamam, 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 tamam. Çok az kaldı, çok az kaldı. Aa, uf, tamam.
Tamam, tamam. Feraye bunu sıkıca üstüne bastır.
Tamam. Tamam, bastıracağım.
Tamam mı? Hadi gel.
Bastıracağım. Yaman. Yaman buradayım, tamam, tamam.
Kimse var mı? Yok. Görünmüyor.
Kim? Kim bu ya? Bora olamaz değil mi yine ha?
Bilmiyorum.
Kim ya? Kim o zaman? Kim?
Her kimse bunun cezasını çekecek.
Kim?
Yanına kar kalmayacak söz. Feraye, ben bir bakayım mı?
Bak böyle olmaz ama gitmemiz lazım.
Yaman, Yaman iyisin ama hastaneye gitmemiz lazım tamam mı? Ee, saracak bir şeyimiz var mı Feraye?
Ee, bak e, şurada tül bir örtü var bak.
Tamam.
Tamam bak şimdi onu sıkı sıkı saracağız tamam mı?
Ver onu bana. Tamam, tamam.
Allah'ım delireceğim, delireceğim. Ne yaşıyoruz biz, delireceğim. Yaman tamam, tamam bak bunu şimdi ben bastıracağım biraz.
Katilsin sen! Sen katilsin! Nefret ediyorum senden, senden nefret ediyorum. Oğlum, oğlumu aldın benden. Gitti Yaman. Oğlum gitti. Oğlum senin yüzünden gitti, öldü. Öldü oğlum. Bunu sana ödeteceğim. Bunu sana ödeteceğim. Seni asla affetmeyeceğim Vural, asla.
Söyle Halit.
Ateş yaşıyor.
Affetmeyeceğim seni.
Güzel.
Diğeri de yaşıyor.
Ya, Yaman, ya, Yaman yaşıyor. Yaşıyor. Vallahi şükürler olsun.
İyi mi?
Ama yaralandı. Koluna sıktım.
Bana yaşattığın bu acıyı asla unutmayacağım. Asla.
Sana az bile. Sen çok daha fazlasını hak ediyorsun.
Hastasın sen. Nefret ediyorum senden. Senden nefret ediyorum. Seni asla affetmeyeceğim. Asla!
Yeter!
Asıl ben seni asla affetmeyeceğim. Hepsi senin suçun. Sen benden her şeyi sakladın. Senin yüzünden az kalsın evlat katili oluyordum ben. Sen benden her şeyi sakladın. Şefkatini sakladın. Aşkını sakladın. Benden çocuğumu sakladın. Ben belki başka bir adam olacaktım. Başka bir baba olacaktım. Mutlu bir baba. Ayaklarıma kapanıp yalvarsam bile asla seni affetmeyeceğim. Her şeyi aldın benden. Ama artık sıra bende. Her şeyini alacağım. Her şeyini tek tek söküp alacağım senden.
Dayan, ben yanındayım. Yanındayım.
Gidebiliriz. Dur, dur. İyi misin? Evet.
Abi. Sağ ol.
Boş ver. Geçti gitti.
Abi ben sana silah çektim. Sen beni korumak için abi ölebilirdin.
Gerekirse ölürdüm de. Ben senin abinim oğlum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.